Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Faslun fil fevaidi. Hâzâ faslun fil fevaidi demektir. Bu faideler konusunda fasıldır. El-lazimu yasiru müteaddiyen bi ahadi selâseti esbabin. Üç sebep vesilesi ile lazım yani geçişsiz fiil müteaddi geçişli bir fiil haline gelir. Bi ziyadetil hemzeti fi evvelihi, başına hemze konarak yani if'al babına getirerek ve harfil cerri fi ahirihi, sonuna harfi cer ekleyerek ve teşdidi aynihi, aynel fiilini şeddeleyerek yani tef'il babına getirerek. Nahvu bunların misallerine ahractuhu. Haraçtu çıktım, ahraçtu çıkardım. Ahraçtuhu onu çıkardım. Aynı zamanda aynel fiilini şeddeleyerek de yapabiliyoruz. Harraçtuhu onu çıkardım. Ve aynı zamanda haraçtu'yu aynen kullanıyoruz ama kendisinden sonraki mef'ulünün başına ba harfi cerrini getiriyoruz. Haraçtu bihi mineddari, onu evden çıkardım anlamına geliyor. Haraçtu bihi onunla çıktım, mineddari evden, bu onu evden çıkardım anlamına geliyor. Yine lazımı müteaddi yapmanın bir dördüncü yolu ve bi hazfi ta'i min tefe'ale ve tefe'alele. Tefe'ale ve tefe'alele bablarından ta'yı hasfetmekle de lazım müteaddi haline getirilir. Tedahrace yuvarlandı demek. Ta'yı kaldırdığımız zaman dahrace yuvarladı demek. Esbab-ı tadiyeti. Elif ziyadesiyle ahraçtuhu. Teşdidil ayn harraçtuhu. Ziyadetu harfil cer haraçtu bihi mineddari. Hazfü ta'i min tefe'ale ve tefe'alele dahrace. Vel müteaddi yasiru lazimen bihazfi esbabit tadiyeti. Bu üç tadiye sebebini hasfetmekle müteaddi lazım olur. Yani ahractü derken onu çıkardım. Ahraçtuhu hemze hasfedilmekle haraçtü çıktım haline gelmiş olur gibi.
Ev binaklihi ila babin ketera veya o fiilin inkesera babına naklıyla da aynı zamanda müteaddi lazım olmuş olur. Mesela kesera kırdı, inkesera kırıldı. Ve babu fa'lele yasiru lazimen bi ziyadeti ta'i fi evvelihi. Yine fa'lele vezninden olan fiiller ta ziyadesiyle lazım olurlar. Mesela dahrece yuvarladı iken ta ziyade ettiğimiz zaman tedahrece yuvarlandı anlamına geliyor. Ve la yeci'ul mef'ulu bihi vel meçhulu minel lazimi. Lazım bablardan meçhul sığaları ve mef'ulün bih gelmez. لِأَنَّ اللَّازِمَ مِنَ الْاَفْعَالِ çünkü fiillerden lazım olanlar huve mâ lâ yahtacu ilel mef'ulü bihi mef'ulün bihe muhtaç olmayanlardır. Vel müteaddi bi hilafihi. Müteaddi ise bunun hilafınadır. Onlar geçişli fiil olduklarından dolayı bir mef'ulün bihe ihtiyaç gösterirler. Ve babu fa'ale yekunu lil müşareketi beynel ithneyni. Faale babı iki kişi arasında müşareket, ortaklık içindir. Aynı fiil iki kişi tarafından ortakça, beraberce yapılmaktadır. Mesela ne gibi? Nahvu nadaltuhu. Nadaltuhu gibi. Nadale yunadilu münadaleten ve nidalen ve nidalen şeklinde geliyor. Savaşmak ve mücadele etmek anlamına geliyor. Nadaltuhu dediğimiz zaman karşılıklı iki kişinin birlikte beraberce mücadele ettiğini veya savaştığını anlıyoruz. İlla kalilen, ancak az bir fiil vardır ki bunlar müşareket için değildir. Nahvu ne gibi? Taraktun na'le. Taraktun na'le ve taraktun na'le aynı manada çekiçlemek anlamına geliyor. Taraktun na'le ayakkabıyı çekiçledim. Ve akabtul lissa hırsızı cezalandırdım. Dikkat ederseniz bu iki fiilde müşareket yok. Ve babu tefaale eydan yekunu beynel itneyni fesa'iden. Faale vezninde iki kişi arasında müşareket vardı. Tefaale'de iki veya daha fazla kişi arasında müşareket için kullanılıyor. Nahvu ne gibi? Tedafa'na, müdafaa ettik.
Ve tesalehal kavmu. Bütün kavim, topluluk topluca sulha erdi. Anlaştı, uzlaştı. Ve kad yekunu li izhari ma leyse fil batini. İçte olmayan bir şeyi izhar etmek için de kullanılır. Yani içinde varmış gibi dışa vurup öyle görünmek için de kullanılır. Nahvu ne gibi? Temarattü. Yani hasta göründüm. Ey ezhartul merada ve leyse li meradun. Bende bir hastalık olmadığı halde hastalık izhar ettim. Hasta gibi göründüm anlamına gelir. Ve izâ kâne fâ'ul fi'li min ifteale. İfteale babının fael fiili harfen min hurufil itbakı. İtbak harflerinden birisi olduğu zaman İtbak harfleri de nedir? Ve hiye es-sadu ve'd-dadu ve't-ta'u ve'z-zâ'u. İşte böyle olduğu zaman yasiru te üfteale ta'en. İftealenin şu ta'sı ta harfine döner. Nahvu istabera. Aslında nasıl olması lazımdı? Saberadan istebera olması lazımdı. Ama sat harfi hurufu ıtbaktan ve ta'ya çevrilmiş. İstabera. Yine ildarabe. Buradaki iddarabe'deki dat harfi ta'yı ta'ya çevirmiş. Ve ve tarade, ittarade, ve zahera, izzahera gibi. İstabera sabretmek, katlanmak anlamına geliyor. Ve darabe muzdarip olmak anlamına geliyor. Ve tarade sürekli olmak, kesintisiz olmak ve kesintisiz akmak gibi anlamlara geliyor. Ve zahera tezahür etmek, görünmek gibi anlamlara geliyor. Ve izâ kâne fâ ufteale dâlen ev zâlen ev zâen. İftealenin babı şayet dal, zal veya za olursa yasiru ta ufteale dâlen. İftealenin ta'sı dala çevrilir. Nahvu ne gibi? İddema'a ve dekera vezdecera gibi. Bu iddema'a ve iddekera'da ikisinde dal ve zal ne oluyor? Bu iki bapta dal ve zal dala kalbediliyor.
Deme'a iddema'a. Zekera iddekera. Burada dal zala kalbediliyor. Vezdecera gibi. İddeme'a gözünden yaş akmak, iddekera hatırlamak anlamına geliyor. Vezdecera da alıkoymak anlamına geliyor. Ve izâ kâne fâuhu vâven ev yâen ev sâen. Fael fiili vav, ya veya sa olursa gulibetil vâvu vel yâ'u ve sâ'u tâen. Burada değişen artık ifteale babının ta'sı değil, bizzat vav, ya ve sa'nın kendisi, bunlar ta'ya kalbediliyorlar. Ümme udgimet fi ta ifteale. Sonra iftealenin ta'sına idgam edilirler. Nahvu ne gibi? İtteka vettesera vettegare. Veka korumak demek, itteka korunmak demek. İttesera yesera'dan geliyor. Yesera yeysiru yusran, kolay gelmek anlamına geldiği gibi aynı zamanda deveyi parçalamak anlamına da, kolaylaştırmak yani parçalamak anlamına da geliyor. İttesera da bu anlamda. Vettegare segareden geliyor. Segare yesgaru sagren, gedik açmak anlamına geliyor. Arkadaşlar burada ifteale babının değişimlerini bir özetleyelim. Şimdi hurufu itbakta yani ta, za, sa ve dat harflerinde iftealenin ta'sı ta'ya çevriliyor. İstabera, iddarabe, ittarade ve izzaherada olduğu gibi. Eğer fael fiili dal, zal veya za olursa ta'sı dala çevriliyor. İddeme'a, iddekera ve izdecera gibi. Eğer fael fiili vav, ya veya tha ise bu harflerin kendisi ta'ya çevriliyor. Ta el fiilin ta'sına idgam ediliyorlar. İtteka, ittesera ve ittegare gibi. Vel hurufulleti tuzadu fil esma'i vel ef'ali aşeratun.
İsimlerde ve fiillerde ziyade edilen, eklenen harfler on tanedir. Mecmu'uha, bunların toplamı el yevme tensahu terkibindedir. Yani elif, lam, ya, vav, mim, ta, nun, sin, elif ve ha gibi. فَإِذَا كَانَتْ كَلِمَةٌ وَعَدَدُهَا زَائِدٌ عَلَى ثَلَاثَةِ أَحْرُفٍ. فَإِذَا كَانَتْ كَلِمَةٌ, bir kelime olduğu zaman ve adeduha zaidun ala selâseti ahrufin ve o harflerin sayısı da üçten fazla olursa ve fîhâ harfun vahidun min hâzihil hurufi ve onda bu harflerden bir harf olursa, el yevme tensahu harflerinden bir harf olursa, fahkum bi enneha zaidetun, onun ziyade olduğuna hükmet. İlla, sadece bir istisnası var. Ella yekune leha manen biduniha. Onsuz herhangi bir mana olmayacak olursa, bu istisna. Nahnu vesvese. Vesvesede olduğu gibi. Ve evvâbur rubâiyyi kulluhâ müteaddin. Rubai babların hepsi müteaddidir. Sadece illa derbeha, sadece derbeha fiili hariç. Derbeha tezellül içinde eğildi anlamına geliyor. Ve evvâbul humâsiyyi, beşli olan bablar kulluha levazimu, tamamı lazım içindir. İlla selâsete evvâbin, sadece üç bab hariç. İfteale ve tefeale ve tefaale. Demek ki infeale ve ifallenin lazım için olduğunu söylüyor. Bu geri kalan üç bab ise ifteale, tefeale ve tefaale fe inneha müşteraketun beynel lazimi vel müteaddi. Bu bablarda lazım ile müteaddi arasında müşterektirler. Ve evvâbü südâsiyyi kulluhâ levazimu. Altılı olan bablara gelince onların tamamı lazımdır. İlla bâbestef'ale. Sadece istef'ale babı hariç. Fe innehu müşterekun beynel lazimi vel müteaddi. Bu lazımla müteaddi arasında müşterektir. Ve kelimeteyni min babi if'anla. İf'anla babından iki kelime fe innehuma müteaddiyani.
Bunlar müteaddidirler istisna olarak. Ve huma onlar da nedir? İsrandahu ve grendahu ma'nahuma galebe aleyhi ve kaherahu. Demek ki bu iki kelime müteaddi oluyorlar. Bunların anlamları da galip oldu ve onu yendi anlamına geliyor. Ve hemzetu ef'ale teci'u lime'anin. İf'al babının hemzesi şu aşağıdaki manalar için gelir. Önemli bir konu. Littadiyeti, bunu görmüştük. Nahvu ekramtuhu, ona ikram ettim. Onu kerim kıldım. Velis sayrureti, oluş için. Nahvu ne gibi? Emşer racülü. Ey sara zâ maşiyetin. Burada maşiye demek hayvan demek. Zâ maşiyetin hayvan sahibi. Sayruret için dedik, sara oldu. Sara zâ maşiyetin çok hayvan sahibi oldu anlamına geliyor. Emşer racülü. Velil vicdani bulmak için. Nahvu ebhaltuhu ey vecettuhu behilen. Yani onu cimri buldum. Velil haynuneti zamanın geldiğini bildirmek için. Ahsade zer'u ey hane vaktu hasadihi. Ekinin hasat vakti geldi derken hasat kelimesinden ahsade kelimesini türetiyoruz. Velil izaleti izale için nahvu eşkeytuhu şikayetten geliyor. Ey ezeltu anhu şikayete, ondan şikayeti giderdim anlamına geliyor. Evet, ef'ale fiilinin diğer manalarına devam ediyoruz. Velid duhuli fi şey'e, bir şeye girdiğini göstermek için kullanılır. Nahvu esbahar raculu izâ dehale fis sabahi. Sabah kelimesinden asbaha türetilmiş, sabah vaktine girdiği zaman için kullanılır. Esbahar raculu adam sabahladı demek. Velil kesreti ve kesret içinde kullanılır. El bener raculu izâ kesura indehul leben. Nezdinde yanında süt çok olduğu zaman, çok süte sahip olduğu zaman el bener raculu kelimesi kullanılır. Ve sinüstef'ale eydan yeci'u li me'anin. İstef'ale babının sini şu aşağıdaki manalara gelir.
Lit talebi, talep için. Nahvu estağfirullâhe. Bu kelime mağfiretten türetilmiş. Başına iste kelimesi geliyor. Elif, sin, ta. Yani atlubul mağfirete, mağfiret istiyorum anlamına estağfirullâhe diyoruz. Velis suali, soru için olur. Nahvu istahbera, ey se'elel habera. Haberden türetilmiş, haberi sordu. Haberin mahiyetinin ne olduğunu istedi gibi. Velit tehavvülü, değişim için. İstehallel hamru, ey inkalebel hamru hallen. Şarabın sirkeye dönüştüğünü anlatmak için hal kelimesinden istifal babında istehalleyi türetiyoruz. İstehalle sirkeleşti, sirke haline döndü anlamına geliyor. Velil i'tikadi, inanç, inanma için. Nahvu istekramtuhu, ey i'tekattu ennehu kerimun. Onun kerim olduğuna inandım. Velil vicdani, bulmak için. Nahvu istecettü şeyen, ey vecettuhu ceyyiden. İstecettü ceyyid kelimesinden türetilmiş. Yani onu iyi olarak buldum. Velit teslimi, kabullenme, teslim için. Nahvu kavluhum isterca'al kavmu indel musibeti. Musibet anında topluluk istirca ettiler. Ne dediler? Ey kalu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun diyerek Allah'ın hükmüne teslim oldular. Ve huruful meddi, med harfleri, vel lini, lin harfleri, ve zevaidi, zevaid harfleri, vel illeti, illet harfleri vahidetün, hepsi birdir. Aynı şeydir. Ve hiye, onlar el vavu vel ya'u vel elifu. Elif, vav ve ya'dır. Ve kullu fi'lin madin fi evvelihi harfun min hâzihil hurufi yusemma mu'tellen ve misalen.
Başlangıcında bu harflerden bir harf bulunan her fiili mazi mutel, illetli veya misal olarak isimlendirilir. Niçin misal olarak isimlendirilir? لِمُمَاثَلَتِهِ الصَّحِيحَ فِي احْتِمَالِ الْحَرَكَاتِ نَحْوُ وَعَدَ ve yesera. Ve ade ve yesera'da olduğu gibi bütün harekelerin ihtimalinde sahihe benzediğinden dolayı sahihe benzeyen anlamında misal ismi verilir. Eğer fiili mazinin başında vav veya ya harflerinden birisi bulunursa buna misal denir. Ve inkâne fî vasatihi, eğer ortasındaysa bu harfler yüsemma ecvefen, ecvef olarak isimlendirilir. Ecvef içi boş demek, ortası illetli anlamında ecvef kelimesi kullanılmış. Gaveleden gale ve beye'adan ba'a şeklinde olduğu gibi. Ve inkâne fî âhirihi, eğer bu illetli harf sonunda ise yüsemmâ nakısan, nakıs olarak isimlendirilir. Eksik demek. Bir tarafı eksik, sonu eksik anlamında. Gaza, gazeveden ve rama, rameyeden dönüşmüş. Gaza ve rama da nakıs fiile örnek. Ve in kâne fihi harfani min hâzihil hurufi, bu harflerden iki tane harf içinde varsa fe in kâne aynehu ve lâmehu, eğer aynel ve lâmel fiili, yani son iki harfi ha, illetli harf ise yüsemmâ lefifel makruni, bitişik lefif anlamına lefifi makrun denir. Ne gibi? Rave ve şeva gibi. Ve ade söz verdi. Yesera kolay oldu. Kale dedi. Ba'a sattı. Gaza savaştı. Rama attı. Rava suladı. Şeva kızarttı. Ve in kâne fâehu ve lâmehu, illetli olan o iki, iki harf fael fiili ve lâmel fiili ise yüsemmâ lefifel mefruk, ayrık lefif denir. Nahvu veka gibi. Veka korudu.
Ve kullu fiilin aynuhu ve lamuhu harfani min cinsin vahidin. Eğer aynel fiili ve lamel fiili aynı cinsten iki harf olan fiiller ise bu her fiil üdgime evveluhuma fil ahiri. Birincisi ikincisine idgam edilir. Lithikali. Eğer idgam edilmezse dile ağır geldiğinden dolayı. Yüsemme mudaafen nahvu medde. Ve buna da mudaaf denilir. Nahvu ne gibi? Medde gibi. Aslı bunun ne idi? Medede idi. Son iki harfi birbirine benzediği için biri diğerine idgam edildi ve medde şeklinde okundu. Ve kullu fiilin fihi hemzetün. İçinde hemze bulunan her fiile gelince. Fe in kânet fi evvelihi, eğer o hemze başlangıcında ise yüsemma mehmuzel fai. Fael fiili hemzeli anlamında mehmuzel fa diye isimlendirilir. Nahvu ehade. Ve in kânet fi vasatihi, ortasında ise yüsemma mehmuzel ayni nahvu se'ele. Ve in kânet fi ahirihi, sonunda ise yüsemma mehmuzel lami, bu şekilde isimlendirilir. Nahvu gara'e gibi. Ehade aldı demek, se'ele sordu demek, gara'e okudu demek. Ve kullu fi'lin halin min hâzihil aksamis sitteti. Yukarıda anlatılan bu altı kısmın dışındaki her fiil yüsemma sahihan. Sahih olarak isimlendirilir. Ve kad merra bahsuhu fi babis sahihi. Sahih babında onun bahsi geçmiştir. Ve senezkuru bahsel aksamis sitteti ala sebilil ihtisari. Bundan sonra sahihin dışındaki bu altı kısma ait konuyu ihtisar üzere özetleyerek anlatacağız, zikredeceğiz. Bir sonraki dersimizde illetli fiilleri işleyeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın arkadaşlar.